Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir Zula güncelleme sohbeti videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda biliyorsunuz Zula'ya yeni bir güncelleme geldi. Birçok da yenilik de var. Bunlardan sizlere bahsedeceğim. Hem de sohbet muhabbet etmiş olacağız. Uzun zaman sonra. Şimdi hemen hazır ol diyelim. Oğlum bayağı mı yüksek bunun sesi? Ben çözemedim ya bu efektler falan. Neyse. Şimdi biliyorsunuz ki Zula bir video paylaştı güncelleme getirdiğine dair ki YouTube'da bayağıdır güncelleme paylaşmıyordu. Benim YouTube'da önüme çıkınca dedim aa yeni bir güncelleme getirmişler falan. Şunun ben bir sesini bir kısayım da chat. Sohbetimizin içine etmesin. Şu an gayet iyi gibi düşünüyorum. Allah. Hemen vurulduk. Şimdi ilk benim de şahsen üzüldüğüm bir olaydan bahsedeceğim size. Biliyorsunuz ki videoya şöyle başlıyorlar. Üsküdar sokaklarında karlı bir havadan başlıyorlar. Dedim ki hani bunu görünce gerçekten yalan yok, sevindim. Hani dedim Üsküdar sokakları karlı bir halde güzel olur diye düşündüm ama maalesef ki o videoyla kalmış. Notlarıma falan da eklemiştim hatta, yani o kadar <laughs> mutluydum geldiğine ama bir baktık ki videoya özelmiş. Yani inşallah belki güncellemeyle falan getirirler. Hani yılbaşıyla falan başında. Ama tabii videoyu ben ayın 30'unda çekiyorum. Yani şu zamana kadar gelmediyse geleceğini de sanmıyorum. Bu hem birçok oyuncuyu da ümitlendirmişti bu arada. Hani yorumlarına falan baktığımda attıkları videonun çok güzel güncelleme, diğer haritalar içinde getirebilir misiniz falan yorumları vardı. Ama oyuna girince muhtemelen hüsrana uğramışlardır. Bir diğer güncelleme ise arkadaşlar, gelen yenilik ise daha doğrusu karakter özelleştirme sistemi getirmiş Zula. Bu karakter özelleştirme sistemi arkadaşlar, her karaktere özel gözlük, kıyafet, şapka, başka bir şey, eldiven zaten vardı ama hani böyle seri olan eldiven değil, bildiğimiz klasik kar eldiveni şeklinde getirmişler. Her karakter ayrı özel, tabi kesinlikle de ZA ile veriliyor. Hani herhangi bir ZP ile alınımı zaten söz konusu değil ki zaten öyle bir şey de beklemiyoruz tabi ama hani bari öyle bir güncelleme getiriyorsunuz. Hani sıradan bir şey daha çıkarın ki insanlar alıp da yapabilmeye başlasın ki güzel olur. Ama öyle değil.
Bir diğer güncelleme Serap deseniyle Dore desenini getirmişler. İnşallah doğru okumuşumdur. Ben öyle yazmışım ama. Deseni ve eldivenini getirmişler arkadaşlar. Zaten oyunda yeterince desen her güncellemede net bir desen getiriyor Zula. Bu sene bu güncellemedeki desenler de bunlar olmuş. 100. yıla özel desenler getirilmiş belirli silahlara. Video öncesi baktığımda belirli silahlarda olduğunu gördüm. Belirli silahlara özel getirmişler bunu. Tabii ki de güzel bir şey. 100. yıla özel desenlerin getirilmesi. Bir başka güncelleme ise yenilik ise daha doğrusu ki hani yılbaşına özel getirilmiş. Lobileri yılbaşına özel dizayn etmişler arkadaşlar. Hızlı oyun lobisini farklı, rekabeti farklı ve bu oyunlardaki lobileri de farklı şekilde 3 farklı yeni lobi yapılmış Zula'da. Tabii ki de güzel, hoşluk olmuş. Yani bu güncellemede beni gene en mutlu eden güncelleme arkadaşlar. Açık söyleyeyim, Zula Guard'ın gene bir güncelleme alması. Hala beta aşamasında. Ama tabii böyle Zula'nın buna önem vermesi ve buna özel güncelleme yapması ayrı bir güzellik tabii ki de. Çünkü gerçekten hileden ilallah etmiş çok insan var. İnşallah oynayan insanları bir nebze mutlu eder. Adam tankerle ikimizi de indirdi. Tankerle, tüple. Ver lan, AK ile daha iyi oynarım ha. Kafaya direkt atsam. Yeni spreyler getirmişler. Başka da herhangi bir gördüğü bir yenilik yok Zula'da. 3 hafta sonra sezon yenileniyor benim videoyu çektiğim tarihte. 3 hafta sonra sezon bitiyor ve yeni sezon geliyor. Acaba onda mı getirecekler? Belki de onda getirecekler Üsküdar'ın karlı versiyonunu. Bilmiyorum. İnşallah öyle bir şey olur. Güzellik olur. Mesela ilk Zula güncelleme videomuzda biliyorsunuz ki Safranbolu'nun gece versiyonunu yapmıştık. Bu arada herifi ben orada nasıl vuramadım? Bilmiyorum ha. Evet. Şu anlık gelen güncellemelerden söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bakalım 3 hafta sonra ben en hani konuşulabilecek güncellemenin 3 hafta sonra geleceğini düşünüyorum. O da PES ile alakalı olacaktır.
Sırtımdan vuruldum. Hiç hoş değil. Bu arada ben gene yenilen taraftayım. Her zaman olduğu gibi. Bizim takım iyi değil ve takım birincisi benim. Başka ne söyleyecektim? Bir şey söyleyecektim. Lan söyleyeceğimi unuttum, iyi mi? Ha. Arkadaşlar şimdi ben biliyorsunuz ki bir Clash Royale videosu çekmiştim. Hatırlayanlarınız vardır. Orada hikaye oyunu ben kendim adıma çekmeyeceğimi, yapmayacağımı söylemiştim ama Sömestr'da hem ikişer video geleceği sebebiyle, çünkü Sömestr'da biliyorsunuz çoğunuz, bizim kanalımızın çoğu izleyen arkadaşlarımız o öğrenci. Onlar için ikişer video gelecek Sömestr'da. Buna göre bir planlama yaptık ve ben de bundan dolayı bir hikaye oyunu videosu çekmeye karar verdim. Çekimleri, editleri, kapakları tamamlandı. Hatta YouTube'a bile yüklendi. Ayın 22'sinden itibaren her gün sizlerle buluşacak arkadaşlar. Gelecek oyunumuz. Çok beğeneceğini düşündüğüm bir oyun. Beğeneceğinizi düşündüğüm bir oyun. İnşallah beğenirsiniz. Kanalımızda hikaye oyunlarının gelmeye devam edecek arkadaşlar. Buna kesinlikle hiçbirinizin şüphesi olmasın. Ama hani dediğim gibi yapmayacaktım aslında ama hani yarı yıl tatilinde madem yayın doğru düzgün açamayacağım, ben de o zaman giderim video yapardım. Bu arada arkadaşlar hani Zula biliyorsunuz ki biz en iyi abone kazandığımız zaman bizim bu yıldaki Temmuz ayımızdı. Gerçekten o zaman yayınlarımız en az 20 kişi falan oluyordu net. Sohbet muhabbet güzel oluyordu. Toksik kişiler de geliyordu tabi ama hani güzel yayın oluyordu. Sonra ben bir yayın açtım abi. Bizim kitlenin <laughs> çoğu gitmiş. O zamandan beri hani bir Zula yayını açmıyorum. Ama eğer açmamı isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve yenildik, evet. Ve ikinci bitirdim.
Başka söyleyeceğim bir şey yok. Lobileri göstereyim isterseniz bir de. Gördüğünüz gibi normal lobi. Hızlı oyun lobisi. Bu şekilde karlı yapılmış ve rekabet lobisi 2024 teması var. Gördüğünüz üzere. VIP'de falan bir değişiklik var mı? Önceki güncellemeyle aynı. Şöyle size kostümler, şurada kostümü şey eklemişler. Gördüğünüz gibi hepsi ZA ile satılıyor. Hani ben şahsen insanların hem alışması açısından hani bir tane de başka bir tane daha bir şey ekleyip yani ne bileyim başka bir şapka, herkese verilebilecek bir şapka olsun, eldiven olsun, gözlük olsun olmasını isterdim şahsen ki insanlar da bu duruma alışsın, hoşuna gidenler daha da almaya devam etsin mantığıyla yapardım şahsen. Ama tabii benim herhangi bir yetkim olmadığından bir şey diyemiyorum. Evet. Başka herhangi bir değişiklik yok. Muhtemelen bundan sonraki videomuz 3 hafta sonra gelecektir. Çünkü sezonu bitince muhtemelen birçok yenilik de gelecektir oyunla beraber. Ama o zamana kadar hani oyunda bu denli büyük bir güncelleme geleceğini sanmıyorum. Evet, videoyu kapatmadan önce bu video muhtemelen arkadaşlar 2023'ün son videosu olacak. Yeni yılda ailenizle beraber mutlu, mesut, güzel bir yıl geçirmenizi temennisiyle videoyu kapatmak istiyorum. İnşallah ailenizle kazasız belasız güzel, sağlıklı bir yıl geçirirsiniz hepiniz. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yeni yılda görüşmek dileğiyle. Bu kötü espriyi de yapayım bari. <laughs> Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.